Felsefenin sözcük anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Yunanca'da filo ve sophia kelimelerinin birleşmesinden oluşmuş bilgelik sevgisi anlamına gelen bir kelimemiz var. Dolayısıyla B seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Bilgilerimiz duyum ve algılardan gelir. Bu söz hangisine yönelik bir açıklama niteliğindedir? Arkadaşlar o halde ne diyoruz? Bakın bilgilerimiz duyum ve algılardan gelir demek bilgilerimizin temelinde duyum ve algı vardır demektir. Dolayısıyla bu nedir? Kaynak problemidir. A seçeneğindeki bilginin kaynağı aradığımız doğru yanıttır. Bu parçada özellikle aşağıdakilerden hangisinin üzerinde durulmaktadır? Hemen şu cümleye dikkat edelim. Felsefe, derin düşünme biçimi olarak ufku genişletir, bakış açısını enginleştirir. O halde bu felsefenin neyidir arkadaşlar? İşlevidir. Dolayısıyla C seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyordu arkadaşlar? Burada sujenin de yer yer bilgiye konu olabileceğinden bahsediliyordu. Şimdi A seçeneğinde objenin suje olabileceği diyor. Değil arkadaşlar. Çünkü sujenin obje olabileceği ifade ediliyor. B seçeneği değil. C seçeneğinde obje obje değil. Nedir? D seçeneğinde sujenin de zamanla obje olabileceği diyor. D seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Bu açıklamada hangi bilgi aktı ön planda tutulmuştur? Bakın arkadaşlar burada nelerden bahsediliyor? Görme, işitme, dokunma, tat alma ve koklama derken duyumlardan bahsediliyor. C seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Yukarıda hangi bilgi türünün örneği söz konusudur? Öksürük ve balgama babaannesi ne diyor? Bu sorunu yaşayan gence babaannesi meyan kökü çiğnemesini öneriyor. Bu deneysel midir? Hayır. Formel midir? Hayır. Çünkü arkadaşlar bunlar bilimsel temellidir. Felsefi bilgi midir? Hayır. Nasıl bir bilgi türüdür bu? Gündelik bilgidir. Tamamen kulaktan dolma, insandan insana geçen bir bilgi türüdür. D seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Bir bilginin eleştiriye, sorgulamaya kapalı olması durumunda o bilgi için aşağıdaki nitelemelerden hangisi yapılabilir? Arkadaşlar eleştiriye, sorgulamaya kapalı bilgi türüne biz dogmatik bilgi adını veriyoruz. A seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Yukarıdaki görüş aşağıdakilerden hangisini vurgulamaya yöneliktir? Bakın ne diyor arkadaşlar? Bir kişinin bıraktığı şiiri bir başkası tamamlayamaz. Çünkü onun duygularını yansıtamaz diyor. Şimdi burada taklitle alakalı bir bilgi var mı? Hayır, yok. Sanat eserinin özgünlüğü var mı? Evet var arkadaşlar. Neden var? Çünkü sanat eseri bir kereye mahsus. Bakın burada da bahsediliyor. Gerçekleşen bir dışa vurumdur ve kişiden kişiye farklılık gösterir. Dolayısıyla B seçeneği aradığımız doğru yanıttır.
Bir arkadaşınız size sende teori var ama pratik yok derse bu sözle ne anlatmak istemiştir? Arkadaşlar teorinin var olması bilginin varlığını, pratiğin olmaması uygulamanın olmadığını gösterir. Bakalım düşünüyorsun ve uyguluyorsun değil, uyguluyorsun düşünmüyorsun değil, düşünüyorsun ama uygulamıyorsun. Ne dedik? Teori var yani bilgi var, uygulama yok. Dolayısıyla C seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Bu açıklamada aşağıdakilerden hangisi dile getirilmektedir? Ne diyor bakın arkadaşlar? Birbirini yanlışlayan önermelere birbiriyle daha doğrusu kendi içinde çelişme olmamalıdır diyor. Şimdi bilim ve felsefedeki yaratıcılıktan bahsedilmiş mi? Hayır. Felsefenin farklılığı bilimden? Hayır. Felsefenin bilimlerin anası olması? Hayır. Nedir o halde arkadaşlar? Kendi içinde çelişmenin olmaması, yanlışlayan önermenin olmaması bilim ve felsefedeki iç tutarlılıktır. D seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Yukarıda bilimin hangi özelliği örneklendirilmiştir? Halley kuyruklu yıldızı dünyanın etrafından bir daha ne zaman geçecek sorusuna bilim adamları hesap yaparak yanıt vermeye çabalıyor. Şimdi bu genellenebilirlikten alakalı mıdır? Hayır. Seçicilik? Hayır. Birikerek ilerleme arkadaşlar çok farklı bir şey. Tutarlılık yani çelişmemezlikten bahsedilmemiş ama burada neden bahsedilmiş? Öndeyi ya da öngörüden. Çünkü bilim adamları ne yapıyor? Hesaplayarak önceden yanıt verebilmesi onların öngörülü olduğu anlamına gelir. A seçeneği doğru cevaptır. Bilim adamından beklentimiz duygularından arınması, olanı olduğu gibi aktarmasıdır. Yani kendi duygu düşüncelerini katmamasıdır. Bu birikerek ilerleme değil, seçicilik değil, iç tutarlılık değil, öngörü değil. Burada arkadaşlar kendi bilgisini katmaması onun objektif olması anlamına gelir. E seçeneği aradığımız doğru yanıttır.